Sevgili balık burçları, hepinize güzel bir hafta diliyorum. Bugün Jüpiter günü, müşteri yıldızı günü, Perşembe. 17 Mart Perşembe'den 23 Mart'a kadarki bir perşembeden bir perşembeye yıldızname yorumlarınıza başlıyorum. Allah hepinize kolaylıklar versin. Ne diyelim sevgili balık burçları? Bir dolunay gerçekleşiyor biliyorsunuz yarın Cuma günü. Başak Burcu'nda bir dolunay arkadaşlar. Zıt burcunuz Başak'ta. <coughs> Ay zıt burcunuz Başak'tayken dolunay sizin iç dünyanızda ferahlamalar yapacak. İç dünyanızdaki kargaşayı söküp atacak. Ha Canan Hanım, ben çok sıkıntıdayım, içim daralıyor, uykusuzum, kabul arkadaşlar. Dolunay fazı bütün canlıları daha önce de bahsettim, biraz rahatsız eder. Çünkü iç hesaplaşma kolay değil. Bazen de bizim yanlışlarımız olabiliyor arkadaşlar. Onu da söylüyorum. Bir dolunay fazında sıkıntılar olabilir. Fakat ne olursa olsun dolunay bizi eşitler, bizi türlü sıkıntılardan, üzüntülerden alır götürür arkadaşlar. Şimdi hayırlısıyla bakalım neler getirecek bu dolunay fazı bize, bir bakıyoruz arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Vellezi fetana fakdi ma ente kadin. Caferi Sadık buyurur ki ey fal sahibi, bu fal ki sana geldi şöyle delalet eder. Sakın ola ki pardon arkadaşlar. Tek başına hareket etmeyesin, cesaretle bir şeye atılırsın ama bu cesaretin sonu biraz hüsrandır. O yüzden gerek ailenle gerek sahip olduğun dostlarınla beraber hareket edersen mutlu son gözükür. Tek başına hareket edersen bu bir yıkımdır. Sevgili balık burçları, belki bu hafta bir iş girişiminiz olabilir, yola gitmek olabilir, ailenin karşı geldiği birisiyle evlilik hazırlığı olabilir. Bak ne diyor? Bayağı bir sıkıntı verdi arkadaşlar. Tek başına gidersen çok yanılırsın, aynı zamanda sıkıntıya düşersin diyor arkadaşım. Her türlü sıkıntıyı göze alıyorsan yap. Görüş ayrılıkları var, bazı tartışmalar var. Hem iş çevresinde hem ailevi çevrelerde. Fakat kendinden büyük bir abin, ablan olabilir. Onun da baskısı var üstünde. Senin bağımsız bir insan olduğunu unutuyorlar. Çok fazla baskı da yapılmış olabilir aile büyüklerinden birisinde. Özellikle evlilik ve kazanç konularında sıkıntı verdi arkadaşlar. Ve de Evliyseniz ya da bir partner durumu varsa, bir aşk durumu var ise partnerin ailesi de seni çok rahatsız ediyor bu arada, onu söylüyorum. Bazı sözler yıkımına, bazı sözler üzüntüne sebep olmuş olabilir. Evet, iki büyük isteğin var, olacaktır arkadaşım. Yalnız yeni bulduğun dostlarını eskilere değişme. Eski dost düşman olmaz. Şu anda senden haber bekleyen kişiler var. Şu anda gelsin de görüşelim diyen kişiler var. Enerjisi yüksek, seni seven insanlar. Belki bir şehir değiştireceksin, belki bir iş değiştireceksin. Evden gidebilirsin. Ama <coughs> geride kalanlar seni seviyor arkadaşlar. Maddi durumum yok veya işte sıkıntıdayım diye endişe etme. Tez zamanda maddi durumla ilgili düzelmeler olacağını gösterdi arkadaşlar. Özellikle balık burçlarının eli bereketlidir. Hiçbir zaman yokluk yüzü görmezler. Yani bazen de itiraz edebilirsin. Olur olmaz. İşte Canan Hanım yokluk yüzü görmedim ama işte zaman zaman sıkıntı da oluyor diyebilirsin. Oluyor arkadaşlar. Herkesin oluyor. Dünya hali bu. Sıkılmadan, yokluk görmeden varlık olmuyor maalesef. Zaman zaman hepimiz görüyoruz ama balık burçlarının kısmeti boldur. Tebrik ederim. Çalışkandır aynı zamanda ama biraz insanlara fazla güvenirler. O kusurları, en büyük kusurları odur. Çabucak kanarlar. O kusurlarından vazgeçerlerse kendilerine faydaları olur. Çünkü kendilerine zararları oluyor. Bari bundan sonra faydaları olsun. Arkadaşlar böyle bir 3 veya 4 yerden maddi imkanlarınız çoğalacak. Düğümler çözülüyor. Maddi olanaklar çok iyi hale geliyor. Onu da haberiniz olsun. Bazı korkuların var. Bazı sanrıların var. Bunları aşacaksın. İnsanlarla çok fazla konuşma. İnsanların çok fazla derdini dinleme. Darda kalanlara yardım et maddi anlamda ama çok fazla derdi dinlersen sen de gam ve kedere gark olacakmışsın. Dramatize ediyorsun, içselleştiriyorsun. O kötü bir şey. İyi ya da kötü insanlara fazla deme. Merhaba merhaba, ötesi yok arkadaşlar. Demeyin. Demeyin, yorulursunuz. Bir de bazı işte yollara gitmekten sakın. Burada da öyle çıkıyor arkadaşlar. Bolluklar, bereketler seninle olacak. Başarıya ulaşmak için, önündeki engelleri aşmak için biraz harekete geçmeni istiyor zaman. İki tane telefon gelecek, iki ayrı yerden telefon gelecek, iki ayrı yerde konuşma yapacaksın. Ondan sonra İşler yoluna girmeye başlayacak sevgili dostum. Yalnız şöyle bir şey var. Bazı sağlık problemlerin olabilir balık burçları. Uzun süredir bir hastalık, kronik hastalık nüksedebilir ya da ailenin sağlık problemleri, ameliyat işleri olabilir. Onlarla uğraşabilirsin. Bir aldanma, aldatılma enerjisi var mı? Var. Pişman olacak mı o kişi? Pişmanlıklarla dönüyor. Özellikle balıklarla akrepler, balıklarla yengeçler arasında ihanet had safhada olabilir. Yine balıklarla kovalar arasındaki ihanetler de olabilir. Ama pişmanlıkları var. Ne diyelim? Bir cuma günü eski partner gelebilir. Yani kabul eden eder, etmeyen de gitsin der. Çünkü bazı kere fazla kabul etmek ya da iyi niyetli olmak işe yaramıyor. Siz bilirsiniz, o kararı siz verin. Ama eski partner gelecek ve sana mesaj yazacak. Ne kadar sürede? 4 günle 14 gün arasında verdi. Gelmesi, mesaj yazması var. Karşılıklı konuşacağınız var. Fakat üçüncü şahıslar gitmemiş gözüküyor. Aldanma, aldatılma enerjisi seni arafta bırakabilir. İki arada bir derede bırakabilir. Aman dikkat et diyorum. Bir maddi sorun çözülürken bir iftiraya kurban gitti belli oluyor balık burçları. Aklanacaksın. Herkes senin masumiyetini ve sayısız iyiliğini hatırlayacak. Aynı zamanda bolluk ve bereket her türlü kalbini açacak, evini açacak ve seni sıkıntılı süreçlerden bitirecek. Bir arsa işin olabilir. Bir banka işin olabilir. Hayırlısıyla çok iyi neticelerini, çok iyi sonuçlanacağını gösterdi arkadaşım. Şimdi <coughs> arkadaşlar, etrafınızda günahkar insanlar olabilir, suç işleyen insanlar olabilir. Daha önce de dedim. Mutlaka kimsenin suçunu, günahını yüzüne vurmayın. Dedikodusunu etmeyin. Her kim kimin ayıbını örterse Rabbim ahiret gününde de onun günahlarını örtecekmiş. Böyle yapın balık burçları. Kimsenin karıştırmayın özel hayatını, karıştırmayın size karşı tutumunu. Madem kötü davrandı ya da sizi kötüledi, uzaklaşın gidin arkadaşlar. Çok fazla dedikodu da hoş bir şey değil. Ya da dedikodu yapanların yanında olmak da hoş bir şey değil. Allah bunu Kur'an'da kesin hükümlerle yasaklıyor. Bu tür kötü insanları dost edinmeyin, meclislerinde bulunmayın, gitmeyin, gelmeyin, komşuluk etmeyin diyor arkadaşlar. O yüzden.
<coughs> Aslında Kur'an-ı Kerim'deki hüküm yani çok net ama onu farklı yorumlayanlar da var. Kısacası Allah'ın hükmü vardır. Dedikodu olan yere gitmeyin arkadaşlar. Onu söylemek istiyorum. Bu haftaki zikrinizi veriyorum. Bir perşembeden bir perşembeye bolluk gününde, bereket gününde, perşembe günü biliyorsunuz Jüpiter günü. Ya Fettah zikrini çekeceksiniz. 489'dur tekrar sayısı. Çoklukla zikredin. Giderken, gelirken, otururken, kalkarken. Bu hafta müşkülleriniz var. İnsanlarla müşkülleriniz var. Parayla müşkülleriniz var. Kolaylaştıracaktır. Darlıktan kurtaracaktır. İyi hüküm veren gayet iyi bir döneme sizi sokacaktır arkadaşlar. Allah Ya Fettah zikrini çekeni darda bırakmaz. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz likelayın, abone olun ve yorum kısmına mutlaka bir emoji bekliyorum. Daha çok keşfete düşmek adına sizleri de çok seviyorum. Hoşça kalın, dostça kalın, Allah'a emanet olun sevgili balık burçları.